Battle Wheels başlıyor.
Evet canlar, bugün ikimiz de araba olacağız ve birbirimize karşı mücadele vereceğiz.
Yes. Oyuncu aile pa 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 pa.
Oyun aşırı tatlı canlar. İki oyuncu diyerek başlayacağız. Bak mavi araba sensin, kırmızı araba benim, tamam mı? Başlıyoruz canlar. Amacımız, bir dakika göstereceğim, bir saniye bekle. Şu gördüğünüz kafam var ya, kafam.
<laughs>
Burçin'in arabasına çarparsa ben hasar alıyorum. Yani kimin kafasına diğerinin arabası çarparsa o hasar alıyor. Bak ben mesela kafasına çarptım, bir daha çarptım ve kırmızı kazandı.
Resmen ben gittim altına, kafama vurdum.
Kafamıza çarptırmamaya çalışacağız. Aa, uçuruyor mu bizi? Ya kafamızın hasar almasını engelleyeceğiz. Aa, ne yapıyorum? Çekilsene kafamdan.
<laughs> Uçtum, üstünde kaldım.
Kafamdan çekilir misin?
Çekilmem.
Şimdi senin kafana uçacağım.
Aa, hayır.
<laughs>
Kaç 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 kaç.
Kafaya temas ettiğiniz anda canlar bir canınız gidiyor. Toplamda da iki canınız var. Küçülüyor mu burası sürekli? Ha, bir küçülüyor bir büyüyor. Geliyorum. Aha.
Hayır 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 hayır.
<laughs> Gel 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 gel.
Kafanı verir misin?
Kafaya...
Şuradan bir tane kafana vurabilir miyim?
<laughs> Kimin kafasına diğeri temas ederse o kazanıyor.
Hayır ya.
Kırmızı kazandı. 1-0 dostum, 1-0. Şu an tekrardan yarışı başlatıyorum. 1-0 ben yeniyorum canlar. Süper, süperiz. Uçtum.
Ben niye uçamadım?
Aa, nasıl kafama denk geldi araban? Aha, çok güzel.
Aha, hayır.
Arka arkasına nasıl vurdun?
Ben mi vurdum?
Aynen, sen kazandın. Dur çek. Kafayı koruyacaksınız canlar. Oyunda da koruyamadım ki. Heh, güzel, senin kafan da hasar aldı. Aha.
Hayır.
Kırmızı kazandı. İlk oyunu ben kazandım. 1-0 yeniyorum. Bakalım bunu da ben alabilecek miyim? Süper bir hareket yapmıştım aslında ya. Kafanı buraya verir misin? Sen ters düştün ya. Kendi kendine hasar verdin aslında.
Öyle olabiliyor mu ya?
Kırmızı kazandı. Olabiliyor tabii ki. Yani kendi kendine derken geldin kafanı benim arabama çarptırdın.
Benim bu oyunu kazanma ihtimalim yok.
Niye?
Sen iki oldun.
Olsun. Sen de birsin. Bu oyunu sen kazanırsan, bir gelirsen zaten görüşeceğiz.
Birim işte. Ay.
Allah'ım.
Ben yine kendi
<laughs>
kafama kendim hasar verdim.
Hayır. Güzel. 2-0 ben kazandım dostum. 2-0 ben yeniyorum. Bakalım oyun sonuna kadar kaç sıfır olacak canlar.
Kaç sıfır.
Başlatıyorum 3. oyunu.
Benim kafam niye kırmızı?
Güzel. Senin kafan o kadar <laughs> kırmızı olmuş ki.
Aynen be.
Bilmiyorum, kafan değişmiş. Yanlışlıkla girişte değiştirdik sanırım. Problem yok. Gel. Gel bir tane daha vurayım. Gel. Kaç sıfır yeneceğim merak ediyorum.
Gel bir tanem gel.
Gel.
Gel Turşihan, gel bir tanem.
Çok sektiriyor bunlar var ya. Oo, şu an şansa.
Oho.
Tamam, kim kimin kafasına vurursa. Ama ben yine taktik yapmaya çalışıyorum.
Sen zaten taktiklerinle yeniyorsun. Da böyle olmaz ki.
Kaçıyorsun sürekli. Aha, yakaladım.
Böyle de olmaz ki. Aa!
Güzel, yine kırmızı kazandı.
Ben yandım.
Sen gittin bıraktın dostum oraya. Dur, kırmızı benim. Sakin olmam lazım.
Mavi kazandı. Bakalım bu oyunu alabilecek misin?
Ay şükür Allah'a, bir kere de ben kazanayım.
Ay toplar fırlatıyoruz ama zarar vermiyor. Sen bir gelir misin şöyle? Şu kafanı hedefliyorum ama kafanı tutturamıyorum.
Kafamı hedefledin de üstümden çıkmıyorsun ki, çekilmiyorsun ki.
Aha. 3-0 oldu. 3-0 oldu. Oyunun başında şurada senin kafayı değiştirmişiz. Bak tamam, mavi yaptım kafanı. <laughs> Canlar 3-0 oldu.
Kafamı değiştiriyorsun ya.
Oyunun sonuna kadar 10-0'ı hedefliyorum.
Sen ne yapıyorsun? Hiçbir şey yapmadan mı geçmeye çalışıyorsun?
Hayır, ben direkt senin kafaya endeksliyim.
Ya ben niye kaçamıyorum?
Amacın kafayı denk getirmek. Oyun çok... Aa, buradan gidiyorum yukarı.
Ya denk getiriyorsun da al sana kafa.
Sen direkt kafama indin.
Aynen.
<laughs> Geliyorum, arkandayım. Bir kafa. Kaçmasaydın ya. Geliyorum geliyorum tam kafana. Orada dur. Allah!
<laughs> Ben çarptım bu sefer.
<laughs> Bakalım kim kazanacak. Güzel.
Ya hayır ya.
Direkt kafana ama uçtum, gördün mü?
Ne yapıyorsun?
Geliyorum geliyorum direkt kafana uçacağım.
Ya ben çok sinirleniyorum.
Allah! Allah! <laughs>
Hadi senin kafana bir uçsaydım keşke. Ve uçabilseydim keşke.
Arabamız birbirine çarptığında hasar almıyor. Sadece kafa hasar veriyor. Gider misin şuradan?
Evet. Hayır. Şunu alın.
Allah!
Hayır.
<laughs> Yine ben kazandım.
Ya yine kazandı ya.
Şu an bilmiyorum, 4-0 olacak oyun. Güzel. Tam kafana düşmüşüm.
Ya sen benim kafama niye geliyorsun ya? Al.
Hayır, iner misin üstünden?
Al. İnmedim.
Aa, şu an bilmiyorum. Bu parkuru, bu turu alabileceğini düşünmüyorum.
Allah Allah.
4-0 oldu ya. 4-0 nedir 4-0?
Tamam alamayabilirim.
4... Aa, nasıl kazandın?
4-1 oldu.
4-1 oldu. Ama sen daha bir anda iki tur birden aldın.
Nasıl 4 oldun sen ya?
Ne ara 4 oldum bilmiyorum. Canlar da güzel yani. Şu an 4 birim. Sen açılacak mısın sonradan?
Açılacağım ben. <laughs>
Şu an mavi kazandı. Sonradan yenmezsin inşallah. 4 olmuşum Allah'tan baştan. Geliyor.
Allah'tan başlanır. Ben böyle oyuna alışana kadar böyle. Bu nasıl iş öyle?
Sen bir çekilir misin?
Bu ortam işte böyle. Bu nasıl iş öyle?
Şu kafayı saklama. Kafayı saklama. Aa, bak harekete bak şimdi bak.
İpi kopmuş alemin <laughs> çivisi çıkmış.
Geldim. Nereye gittin?
Geldim ben gittim.
Ben hasar aldım yine.
Nanik.
4-1'den oyunu çevirme sakın. Geliyorum. <laughs> Zannetmiyor musun?
Zannetmiyorum. <laughs> Yani o kadar değişeceğini zannetmiyorum.
Güzel canlar. Ay, aynı anda hasar aldık.
Benim kafam gitti.
Şu an 4-1'den sonra 5-1 güzel.
Uçur beni. Şunun kafasına. Hayır beni uçuracaksın.
Güzel.
Ha?
Ay benim kafam gitti. Senin kafan, bir daha vurayım şu kafana.
Ay.
<laughs> Bir daha kafana. <laughs>
Ay.
Bu bayağı çekişmeli. Bakalım bunu alan turu alıyor. Ay güzel.
Tüh, uçamadım.
Tam kafama geliyordun aslında.
<laughs>
4-2 oldu oyun canlar. 4-2. Ne olacak? Alacak mı?
Görüyorsunuz.
4-4 olacak mı? Bak seni şaşırtacağım ki öyle.
Türt türt.
Şaşırtmaçlı geleceğim senin üstüne böyle.
Kafana vurdum, kafana vurdum, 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 vurarım, vurarım.
Benim kaç... 4-2'den sonra dönüyormuş oyun.
Vay!
Bir gelir misin? Şu kafayı bana bir uzatır mısın? Ben nasıl hasar aldım ya?
Hadi hoppa.
Kafama da hiç vurmadın ki.
Hadi hop. <laughs> Ay kafam. Kafamdan çık.
Aha. Güzel, aynı yerdeyken böyle biraz hareket ettirmek iyi oluyor.
Çık kafamdan. Ay. Hadi bir daha kafasına.
4-2'den 4-3'e gidiyor oyun.
Vay. Hadi hadi bir daha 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 bir daha.
<laughs> Ha böyle oyun oynanmaz ya. Bir de bir de bir de bir de nedir yani?
<laughs> Ama ben çok eğleniyorum. Bak.
4-3 oldu oyun. Ne oluyor?
Görüyorsunuz. Bıdı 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 bıdı.
Süper canlar, bakalım bu oyunda ne olacak?
Çok takmayacaksınız kafaya. Böyle bıdı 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 derken bıdı bıdılarla patlatacaksınız.
Ben var ya şu an taktik yap, sen tam üstüne düş.
Evet. Evet. Gördün.
Üstüne düştüm de kendi kafamla düştüm. 4-4 olmasın lütfen. 5 olan kazansın mı?
Hop. Aa, ben de patladım. Hayır. Hiç hoş değil. Bunu Burçin beğenmedi. Hayır, kapattım sana.
Süper süper. Bu oyunda bayağı güzel gidiyorum. Yenilmemem lazım.
Çünkü sen mi gidiyorsun? Ben yeniliyorum şu an. Farkında mısın? Ben bile isteye yeniliyorum şu an.
Nasıl bile yeniliyorsun ya?
Sen kazan diye. Gönüllerin şey sen ol diye.
Yok öyle bir şey. Yok öyle bir şey. Niye vurdun kafama o zaman?
<laughs> Gönüllerin kazananı sen ol diye.
Hayır öyle bir şey yok.
Ya var. Vardır ya, hayır. Ah,
Hiç öyle bir şey yok. Şu an hırsla oynuyorsun.
gönüllerin kazananı sen ol diye.
Hayır, hırsla oynuyorsun şu an. Ay bir daha kim bunu alırsam kazanacağım.
Ay, kendi kafamı kendim patlattım.
Bunu sen alırsan bir daha uzayacak.
Kendi kafamı kendim patlattım.
Bunu alırsam canlar bitecek. Eğer Burçin alırsa uzayacak.
Şu kafanı bir getirebilir misin?
Şu an 5 olan kazanıyor oyunu, tamam mı? İkimiz de 4-4'üz. 4-0'dan 4-4 yapmazsın ya.
Woohoo! Woohoo! Çarpışalım nanik. Ben patladım.
Bir gelir misin buraya, bir şey söyleyeceğim.
<laughs> Hayır, ben patladım.
Süper kolaydı.
Ne kolaydı ya. Bir saattir 4-0'dan getirdim ben buraya. Ben buraya 4-0'dan geldim.
Avanstı onlar. Onlar avanstı.
Ben buraya 4-0'dan geldim.
Bilmiyorum, şu an çok çekişmeli gidiyor.
Ne avansı.
5 olan kazanacak.
Vay! Gördün mü?
Geçerken nasıl vurdun?
Ça ça! Patladın. <laughs>
4-0'dan yenilmek istemiyorum.
Hayır, ben patlamışım. Yanlış kişiyi görmüşüm patladı diye. <laughs>
Şu an bunu alan kazanıyor. Bunu alan oyunu kazanıyor. Hayır, çok kötü hasar aldım ya.
Ça! Ça, hadi hadi. Ay, patladı.
<laughs> 4-0'dan 5-4 olarak yendin.
Ne oldu?
Tebrik ediyorum. Gerçekten güzel oyundu.
<laughs> Çok eğlenceliydi.
Oyun aşırı tatlıydı canlar. Biz oynarken çok eğlendik. Sizler de eğlendiyseniz güzel bir beğeni atmayı, kanala abone olmayı ve zil tuşunu açmayı unutmayın.